Nöroloji hangi hastalıklara bakar? Özellikle hastaneye gitmeden evvel randevu alacak insanlar şikayetine göre bir bölüm seçmesi gerekiyor. Tam da bu noktada nöroloji hangi hastalıklara bakar sorusu akıllara geliyor. Beyin, beyin sapı, omurilik ve çevresel sinir sistemi ile kasların hastalıklarını inceleyen bilim dalına nöroloji denir. Eskiden psikiyatri ve nöroloji tek bir başlık altında bilinirken günümüzde iki ayrı branş şeklinde hastalarına hizmet veriyor. Bu hastalıklardan birisine sahipseniz nöroloji bölümüne gidebilirsiniz. Baş ağrısından şikayeti olan hastalar, migren, gerilim tipi ve çok çeşitli olabiliyor. Baş dönmesi hastalıkları, el ve ayak uyuşmaları yaşayan hastalar, boyun, bel ağrıları ve fıtıkları, sinir hücrelerinin erken yozlaşmasının hastalıkları, A L S, motor nöron hastalıkları, sinir sıkışmaları veya kaynaklı uyuşmalar, yüz felçleri, beyin enfeksiyonları, huzursuz bacak sendromu, Alzheimer hastalığı, el ve ayaklarda titremesi olan insanlar, sara ve epilepsi hastalıkları, bilinç kaybıyla seyreden bayılmalar, A L S hastalıkları, M S hastalıkları, ani şiddetli vuran ağrılar.